Evet.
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 Özel bir tarih olsun istedik. 5 Mayıs hem tanıştığımız gün hem de bugün özel olarak seçmiştik. İkimizin kararıydı. Mutluyuz.
Ailevi birlikteliğiniz kurulmuştur. Birbirinize olan saygı ve sevginizin bir ömür boyu sürmesi temennisiyle öncelikle değerli belediye başkanımız İsmail Hakkı Esen'in başlatmış olduğu bir fidan dikimi projesi var. Bugünün anlamına sizlere bu sertifikanızı takdim ediyorum sizlere adına. Aile cüzdanında gelin hanıma takdim ediyorum. Rabbim hayırlı olsun.
Aşkımsın aşkım, evet, söylüyorum evet, istiyorum evet, seviyorum.